Selamün aleyküm değerli ve bir o kadar da kıymetli mümin kardeşlerim, bugün sizlere sefer müminlerin seveceği tarzda bir maç hazırladım, umarım hoşunuza gider diyerekten başlayalım. Ve rakibim Yunus Mümin. Benim bol abdestli kadrom. Bu da rakibin çirkef ve bir o kadar da kindar kadrosu. Rabbim bizi kindar insanlardan korusun diyerekten maça geçelim. Haydi müminler, vurduğunuz gol yediğiniz offside olsun, kindar insanlar bizden uzak dursun diyerekten maça başlayalım. Şimdi Messi mümin topu kapıyor. Kim ki mümine atıyor, kim ki mümin zenci mümine servis yaparak oyunu açıyor. Zenci mümin sanırım başka maça hazırlanmış. Derken bir anda topu kaparak bana fake attı, umarım golü de atar. Vurmak yerine gariban mümini at dedi ve gariban bu jest karşısında saygı ve minnet içinde topu meşi yuvarlığa yollayarak müminleri 1-0 öne geçiriyor. Adamsın gariban mümin. Şimdi kaleci eliyle zenci mümini atıyor, zenci mümin ise Messi mümine kafa ile indiriyor. Messi mümin gariban mümini görüyor, gariban mümin ise gizli mümin Ronaldo'ya atıyor. Şimdi gizli mümin önündeki tarladan ilerliyor. Derken enfes bir çalım ile yaradana sığınarak vuruyor, lakin kaleci ben buradayım diyor. Adamsın gizli mümin diyerekten devam edelim. Buraya dikkat, rakibin uyuduğunu fark ettim. Şimdi gariban mümin beyaz mümine kafa ile indirdi, çok sert bir şut, lakin kaleci ölmedim ben daha dedi. Adamsın gariban mümin.
Terrific save from the And we have our very first corner.
Maçın ilk korneri, hadi koçum sendeyiz. Bu sefer olmadı. Ve ilk yarı bitti, abdest tazeleyip geliyorum.
It's half-time. Steady, solid, and for now, where they want to be, just 1-0.
Bellingham gir, Forlan mümin çık.
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
Son hali bu şekilde, hadi başlayalım.
They'll definitely want to maintain their
Yunus mümin ikinci yarıya başlıyor, Yunus mudur Hıdır mıdır diyerekten başlayalım. Şimdi sıra bende, Marchisio mümin sakince Messi mümine, o da Zenci mümini görüyor.
Just to come Well, we're certainly going to see a change of direction now. You can see that the system changes with it.
Zenci mümin ise rakibi felç ediyor, sağ kanattan ilerliyor derken geri dönüyor ve Messi mümine, o ise Marchisio mümine, Marchisio mümin de Lampard mümini görüyor.
He's got away. Use perfect
Harika bir takım oyunu sergiliyor müminler, adamsınız.
back. Yeah, that's top defending and preventing it turning, which can open up many possibilities.
Derken nazar değdi, şimdi kontra atağa yedik, savunun müminler.
Bellingham. He's going for goal! Oh, that is beyond special!
Adam ne gol attı lan, Yunus'muş.
A world
Neyse, vardır her şeyde bir hayır diyerekten başlayalım.
terms.
Buraya dikkat, yine uyanık müminler sahnede diyerekten izleyelim.
Costacurta. Now it's Bellingham.
Şimdi gariban mümin gizli mümine bırakmak istedi ama başaramadı. Derken Yunus müminden beklenmedik bir hata ve gizli mümin bu ikramı geri çevirmiyor. Durum 2-1, adamsın gizli mümin, bu arada Hıdırmış, haha. Öyle böyle derken bir maçta bu şekilde bitti.
Oh, that was good.
Video hoşunuza gittiyse devamı için abone olmayı unutmayın.
A terrific advertisement for attacking football. Both sides glad to trade blows, to set out always only to win.
Müminler yenilmez diyerekten bir sonraki maçta görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.